Kelimemizin ilk harfi U ve süremiz başladı.
Uğur. U yumuşak G U R.
U yumuşak G U R. Uğur. U doğru yerde, bravo.
Uzun. U Z U N.
Uzun olabilir mi? Maalesef.
Umur. U M U R.
Umur deneyelim. U M U R.
Usul. U S U L.
Güzel bir deneme. Usul olabilir mi? Ne yazık ki bu da değilmiş. Son hakkımızdır.
Umut. U M U T.
Deneyelim. Umut ne yazık ki değil. Bir hakkımız var Çağla.
Ufuk. U F U K.
Vallahi güzel deneme. Evet. Olabilir mi? Neden olmasın? Yani Merve ile bana kalsa biz yirmi kelime daha söyleyip Ufuk'u <laughs> hiç yakalayamayabilirdik.
Evet. Bayağı giderdi o da.
Ben de yakalayamamıştım. iki yüz lirayı kasamıza koyduk. Şimdi Merve oradan gelirse hemen ekleyelim onu kasaya.
Tamam.
Şimdi efendim Çağla'nın bu etap için ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ö ve süremiz başladı.
Ömür. O Ö M Ü R.
Ö, M, Ü, R.
Ötüş. Ö T Ü Ş.
Ötüş olabilir mi? T var ama orada değil.
Öğüt. Ö yumuşak G Ü T.
Öğüt olabilir mi? Neden olmasın? Dilan'ın da onayıyla öğüt geldikten sonra kasaya bir altı yüz lira daha koyduk. altı bin otuz liraya geldik. Şimdi Merve'nin bu etaptaki son dört harfli lingo kelimesine geliyoruz. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi yakalarız. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi F ve süremiz başladı Merve.
Fark. F A R K.
Fark. R'yi yakaladık. Güzel. Türetelim.
Fare. F A R E.
Fare, F A R E. Tek bir harfe ihtiyacımız var.
Fire. F I R E.
Fire olabilir mi? Neden olmasın? Bu sefer aynı şey Duygu'dan geldi. Yarışmayınca biraz daha hızlı bulunuyor galiba. Ama bu cevapla beraber dört bin yedi yüz elliye geldik. Güzel oldu. Şimdi efendim bu etapta Çağla'nın son dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi G ve süremiz başladı.
Gezi. G E Z I.
Gezi deneyelim. Maalesef.
Gala. G A L A.
Gala geldi, olabilir mi? A'nın yerini yakaladık. İkinci A'nın.
Gıda. G I D A.
Güzel bir deneme. Gıda olabilir mi? Değil ama tek bir harf.
Acaba ne?
Gıza.
Bir deneme hakkımız var Merve.
Gına.
Ah.
G I N A.
Gına olabilir mi? Neden olmasın? Duygu'nun arkadaki heyecanı müthiş. Yani o buldu çünkü gınayı. Biraz da erken buldu. Hani bekle, ilk başta şeyi bekledi. Hadi bize gelsin. Hadi bize gelsin. Geldi. İlk başta cevap gelmeyince Merve'den şöyle oldu.
Bu sefer benden korktu değil mi?
Ama ama geldi.
Evet.
Gına da geldi. Cevap da geldi. beş bin yüz elli olduk. altı bin otuzdayız. Şimdi asıl heyecanlı yere geldik. Nedir efendim?
Puzzle.
on bir harfli puzzle kelimemiz var. İkiniz için ortaktır. Değeri iki bin liradan düşmeye başlar. Yani her şey çok hızlı yer değişebilir. Farklar büyüyebilir, kasalar büyüyebilir. Ben ipucu cümleyi okuyacağım. İlk harfle beraber, ilk harfi yanmasıyla beraber butonlar aktif olacak.
Hı hı.
Gördüğünüz anda butonunuza davranabilirsiniz. Tabii ki bulduysanız. Hazır mıyız? O zaman şimdi efendim Merve ve Çağla için bu etabın puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Cümlemiz şöyle. Dünyanın kendi etrafında döndüğünü sanan kişi. İlk harfimizle beraber süre başlar. Buyurun.
Ben merkezci.
Ben merkezci olabilir mi?
İşte kendimizi kurtardık. Kurtardık.
Gerçekten.
Gerçekten tebrik ediyorum. Vallahi bravo Merve.
Hem de puzzle'da. Hem de puzzle'da.
Zaten Merve hep ne diyor efendim? Puzzle benim işim diyor. Yarışmada da bu ana kadar <laughs> gösterdiler. Tam da göstermeleri gereken yerde gösterdiler Çağla.
Gerçekten. Evet, vallahi gerçekten.
Zor bir soruydu. Güzel bir cevaptı.
Zordu, evet. Evet.
Sizi tebrik ediyorum. yedi bin yüz elli olduk. altı bin otuzdayız. Gördüğünüz gibi işler çok hızlı değişiyor. Ama şimdi sıra Duygu ile Dilan'da. Sizleri ön tarafa alayım. Sizleri arkaya doğru uğurlayayım. Yerimizi aldık Dilan. Şimdi artık iş sende.
Top bende.
Beş harfli lingo kelimen gelsin mi?
Gelsin.
Efendim şimdi Dilan için bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T ve süremiz başladı.
Terim. T E R I M.
Terim.
Temel. T E M E L.
Temel deneyelim efendim. T E M E L.
Temas. T E M A S.
Temas geldi süratli bir şekilde. Neden olmasın? Gerçekten kelimeleri gediğine tek tek koydu.
Aynen.
Evet.
Temasla beraber baksanıza ne güzel <laughs> artarak gitmiş kelimeler, harfler. Çok güzel oldu. altı bin altı yüz otuza geldik. Duygu, hazır mıyız?
Efendim? Hazırım.
Çok hazır efendim.
Bakalım.
O zaman şimdi Duygu için bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi M ve süremiz başladı.
Makas. M A K A S.
Makas. A doğru yerde.
Türetelim.
Mantı. M A N T I.
Mantı. En azından süreyi tazeledik. Ne olabilir?
Masal. M A S A L.
Masal deneyelim efendim.
Türetelim.
Ne kullanmadık acaba?
Mecra. M E C R A.
Mecra. Onu da deneyelim. R de varmış. Ama orada değil. Nerede?
Murat. M U R A T.
Murat. Deneyelim.
Gelmedi.
M U R A T. Maalesef değilmiş. Dilan bir hakkımız var ama nedir?
Emm Miras değil ama M I R A S.
Miras. Olmayacak gibi. Çok da yaklaştık aslında. Mimar olacaktı. Ben seni yakaladığını düşündüm Dilan göz göze geldiğimizde.
Eee, E harfinin olmadığını sonradan fark ettim. Yani E'nin söylendiğini.
Hmm.
Mezar diyecektim çünkü.
Anladım. Çünkü bir an göz göze geldiğimizde şimdi dedim Dilan bunu yakaladı galiba ama olmadı. Duygu dışarıya bir şey vermedik. İyi tarafından bakalım.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman Dilan için gelsin beş harfli lingo kelimemiz ekrana. Bakalım onun ilk harfi neymiş? Dikkat edelim, artık kritik noktalardayız.
Evet.
Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi A ve süremiz başladı.
Abiye, A B I Y E.
Abiye olabilir mi? E orada değil. Nerede?
Aslan, A S L A N.
Aslan. N de var, o da orada değil.
Anemi, A N E M I.
Anemi. Deneyelim. N'nin yerini bulduk. E orada da değilmiş Dilan. Nerede?
Anten, A N T E N.
Anten deneyelim.
Anket, A N K E T.
Anket olabilir mi?
Olsun artık.
Neden olmasın? Ama güzel bir şey yaptık. Yani yeni kelimeler türeterek anketi bulmuş olduk.
Evet.
Birazcık geç kaldık.
Ama iki yüz T L oldu.
Evet, iki yüz liraya düştü ama hiç almamaktan iyidir.
Yetmedi.
En azından vermedik de. Şimdi Duygu'nun bu etaptaki, belki de yarışmadaki, bilemem Duygu. Son beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi V ve süremiz başladı Duygu.
Verim. V E R I M.
Verim olabilir mi?
Olamaz.
Maalesef.
<chuckles> Vasat. V A S A T.
Vasat.
Güzel. İki harf verdi bize.
Hmm.
İki tane harfe ihtiyacımız var.
Vakit. V A K I T.
Vakit. Deneyelim. Ne olabilir? Dilan. Var mı bir cevabımız? V, A ve S yan yana geldi. Cevabımız neymiş? Vasıfmış. Açık söyleyeyim, ben de yakalayamadım.
Hiç gelmedi.
Ee, çok da kolay bir kelime değildi belki de. İşte tam bu noktalarda farklı kelimeler türetmek işimize yarayabiliyor. Aslında yapıyorduk da onu.
Evet.
Yaptık da ama burada işimize yaramadı.
Gelmedi.
Şimdi bu soruya cevap verseniz de vermeseniz de şöyle bir durum olacaktı. Zaten puzzle kelime belli ki finalistimizin kim olduğunu belirleyecek olan an. Efendim, Duygu yedi bin yüz ellide, Dilan altı bin sekiz yüz otuzda, Duygu'nun puzzle'daki başarısı ortada. O zaman <laughs> ama yok yok onu atlattınız artık. O tamam. Şimdi ikinize ortak bir puzzle kelime soracağım bildiğiniz üzere. on iki harften oluşan bu puzzle kelimemizin bakalım ipucu cümlesi nasılmış, buyursunlar. Maşallah. Her soruya cevabım var. İlk harfle beraber butonlar aktif olur.
Ee, çözüm odaklı.
Değildi. Şimdi on saniyemiz devam ediyor Duygu için.
Ya.
Ne olabilir?
Çok bilmişlik.
Çok bilmişlik olabilir mi? Maşallah. Her soruya da cevabım var.
Hazır cevap çıkacak diye düşündüm. O yüzden hemen bastım ama Ç çıkınca.
Ah işte orada. Bir de acaba bir önceki turda da dedin ya bir basalım da cevap veririz elbet diye.
Ha?
Ben yine dedim aynı taktik ama bu sefer işe yaramadı. Belki birazcık bekleseydik.
Evet. Yine belki biraz zorlanırdım ama.
Ufacık bir bekleseydik. Efendim şimdi biz ne yapalım? Merve ile Çağla'yı şöyle bir ön tarafa yerlerimize alalım. Buyurun. Buyurun arkadaşlar, masalardaki yerimize geçelim. Size geleceğiz <laughs> Duygu ve Merve.
Tamam.
Çok güzel yarıştık Çağla.
Evet ya.
Güzeldi.
Vallahi Dilan.
Güzeldi. İlk turda elenmedik.
Güzel yarıştık ama kendimizi finale atamadık.
<chuckles> Evet, öyle oldu. Kalsın. Kısmet.
Aslında iş puzzle'a kalınca ben sizi finale gelirsiniz diye düşünmüştüm.
Yani aşk olsun mu Merve?
Aşk olsun ama artık. Ama ben merkezcide bence ben onu aştım artık.
Ben merkezci iyiydi.
Evet, orada çok, eee,
Evet.
Zaten ben ona Duygu için yine bile çok
gerçekten öyle.
Ben de kurtardım.
bilmişlikle bekledi. Ama orada çok akıllıca bir şey yaptı artık iş oraya gelince.
Evet.
Riske attım ben.
E, bir risk oldu.
Olsun.
Ama iyi ki geldiniz.
İyi ki geldik.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Vallahi ben çok mutlu oldum. Umarım siz de güzel zaman geçirmişsinizdir.
Çok eğlendim.
Evet, güzeldi, eğlendik.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. O halde sizi e, bir Kemal Uçar uğurlamasıyla uğurluyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Teş
Biz Duygu ve Merve ile Lingo Türkiye'de final etabında devam edeceğiz efendim. Lingo Türkiye'de finaldeyiz. Duygu ve Merve bizlerle beraber. Oysa ilk etapın sonunda onlar son noktadalardı. Yani sadece bin lira vardı kasamızda. Puzzle'da bir ufak hata yapmıştık. Evet. Ama gördüğünüz gibi şu anda da finaldeyiz.
Evet.
İşte Lingo Türkiye'de bence en keyifli anlardan biri bu oluyor. Etaplarda yeter ki kendinizi ileri taşıyacak o hamleleri yapın. Bakın gördüğünüz gibi finalde buluştuk arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Kasamızda sekiz bin yüz elli lirayla geldik. Hiç fena bir rakam değil. Şimdi size yüz yirmi saniye içinde dört, beş ve altı harfli kelimelerden oluşan üç tane soru soracağız. Sonra bunları hızlıca bitirdikten sonra süremize şöyle bir bakacağız. yedi harfli lingo kelimeye, süper lingoya devam edelim mi diye ama ilk başta dört, beş, altı çok önemli ya bizim için. Eğer bu yüz yirmi saniye içinde dört harfli lingo kelimeyi yakalarsanız kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan dört bin yetmiş beş lira bizde olacak. Hızlıca yaparız. Umudum bu yönde. Sonra hemen beş harfli lingo kelimemiz gelecek. Onu da hızlıca yakalarsak kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin yüz elli lira bizim olacak. Bunu da çok hızlı bulalım ki hemen altı harfli lingo kelimeyi görelim. Onu da yakalarsak bugün kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin yüz ellinin iki katı olan on altı bin üç yüz lira bizim olacak. Orada bir sürelerimize bakacağız. Kaç saniyemiz var? Sonra ben sizle beraber bunu değerlendireceğim. Eğer devam edelim dersek yedi harfli lingo kelimeyi soracağız sevgili seyirciler. Ve o kelimenin tek başına değeri elli bin liradır. O kelimeyi de yakalarsak bugün buradan toplam ne kadarla ayrılıyoruz bakalım mı? altmış altı bin üç yüz lirayla ayrılma şansımız var. Güzel rakam.
Evet.
Ama ne yapalım? Her zaman söylediğim gibi ilk başta şu dört, beş ve altı harfli lingo kelimeleri halledelim. O kısımda sonra heyecanlanırız.
Hı hı.
O ayrı bir heyecan olsun. <laughs> Buralarda çok heyecanlanmayalım.
Tamam.
Evet.
İyi de getirdiniz. Güzel açıldınız. Aynı performansı sizden umuyorum.
İnşallah. Hadi bakalım.
Aynen.
Merve?
Hazırız.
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 Duygu?
Çok hazırız.
Hazırız.
Ben merkezci ile kendilerini finale atmışlardı. Çok değerliydi.
Evet.
Sonradan da çok güzel puzzle kelime gelmişti. Şimdi sevgili seyirciler o zaman Duygu ve Merve için final etabının dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Bol bol şanslar gönderiyorum size buradan.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Buyursunlar o zaman.
Kelimemizin ilk harfi İ ve yüz yirmi saniyemiz başlar.
İzci. I Z C I.
İzci.
İğne. İ yumuşak G. N E.
İ yumuşak G N E. İğne olabilir mi? Neden olmasın? Güzel.
İyi açıldım ama.
Güzel Merve.
Evet.
İşte bu.
Evet.
O şey diyor bana, ben merkezciyi nasıl bulmuştum? Hala.
Ama.
<laughs> yüz sekiz saniye kala iğneyi yakaladık.
Güzel.
Ne verdi bu bize? Kasamızda biriktirdiğimiz sekiz bin yüz ellinin yarısı olan dört bin yetmiş beş lira. Arkadaşlar şu an cebimizde. Güzel.
Güzel.
Bir rahatladık.
Ama devam edelim.
<chuckles>
Evet, iyiyiz.
Devam edelim. Bu güzel bir
Evet, evet.
İyiyiz, iyiyiz, devam.
meblağ ama bunu yükseltiriz çünkü süremiz çok iyi.
Evet.
Evet.
O halde şimdi efendim Merve'den başlayacağım bu sefer. Merve ve Duygu için. Final etabının beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi D ve süremiz başladı.
Dünya. D Ü N Y A.
Dünya, hemen deneyelim. A var orada değil.
Damar. D A M A R.
Damar deneyelim efendim. A'nın yerini bulduk, güzel. Ne olabilir?
Eee, pas diyelim mi?
Pasta diyebiliriz.
Evet, Pas.
Pas gelsin, zaman kaybetmeyelim. Hemen pas geldi. Doğal olacaktı, olsun. T ile başlıyor.
Tarak. T A R A K.
Tarak. T A R A K. Maalesef. Kullanmadığımız seslilerden.
Evet, evet. Topuz. T O P U Z.
Deneyelim. Topuz olabilir mi? Çok güzel oldu.
Eee,
Nedir bu? İki harf lazım. Gelir gelir. Hadi gelsin.
Yok ya.
pas diyelim.
De.
Var mı Merve?
Yok.
Pas diyelim ya.
Pas dedik efendim.
Gelmiyor.
Yok.
Neymiş? Hay Allah, tohum olacaktı. Hemen geldi yeni kelimemiz.
Güzel. G Ü Z E L.
Güzel deneyelim. G Ü Z E L. E'nin yerini bulduk. L orada değil. O L nerede olabilir? Gelsin bir kelime.
Evet ya.
Hadi gelsin.
Pas. Pas diyelim.
Pas geldi efendim.
Pas.
Yeni beş harfli kelimemiz gelecek.
Niye tutulduk orada ya?
Gölet olacaktı.
Gölet.
Kelimemizin ilk harfi ne? Ne olabilir?
<clears throat>
Türetelim.
Nazlı. N A Z L I.
N A Z L I. Nazlı olabilir mi? A doğru yerde. Hemen gelsin.
Narin. N A R I N.
Narin dediler efendim. N A R I N. Çok güzel oldu. O R nerede olabilir? Gelsin arkadaşlar.
Nadir. N A D I R.
Nadir geldi. N A D I R. Neden olmasın?
Güzel. altı saniye kala zor da olsa Nadir'le beraber bir nefes aldık.
En azından.
Bir nefes aldık. Güzel oldu. Nadir cevabı en azından kasamızda bugün biriktirdiğimiz sekiz bin yüz elli lirayı cebimize koymamıza yardımcı oldu. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hiç fena değil.